Neden bilmem içimde bir sıkıntı var.
Kötü günler geride kaldı. Kurtulduk hepimiz.
İnşallah dediğin gibidir.
Sevgili dostlarım, aramızda bir yıldız var. Büyük şarkıcı Nevin Aksoy. Nişanın münasebetiyle bize şeref verdiler. Alkışlayarak değerli ellerinizi yormayın. Kendileri fiyatı ödendiği için arzuladığınız şarkıyı okuyabilirler.
Evet. Kemal Bey doğru söylüyorlar. Hak ettiğimi fazlasıyla ödediler. Çok mesut olmanızı dilerim. Sensiz saadet neymiş?
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Sensiz saadet neymiş? Tatmadım, bilemem ki. Alnımın yazısıydı, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen, gel desen, gel desen, gelemem ki.
Bu meşhur şarkıcı hastaneye gelen Nevin değil mi?
Evet. Nevin.
Buyurun hanımefendi.
Yürümek istiyorum, sen git.
Baş üstüne.
Neler söylüyorsun doktor? Demek ameliyat paramı o verdi. Şimdi anlıyorum her şeyi. Güzelim, bir tanem, canım benim. Affet beni. Doktor her şeyi anlattı. Meğer ne aptalmışım ben. Benim için yaptığın fedakarlığı nasıl anlayamadım? Bir an bile olsa sana karşı nasıl kötü oldum? Hayatım boyunca kendimi affetmeyeceğim. Budalanın, alçağın, nankörün biriyim ben. Bundan sonra senin yüzüne nasıl bakacağım? Sana öylesine aşığım ki, sen olmayınca yaşadığımın bile farkında değilim. Bir daha kaçamazsın benden. Bırakmam seni. Hayatım boyunca bir gölge gibi yanında olacağım. Bundan sonra bizi ancak ölüm ayırabilir.
Yanılıyorsun Kemal. Biz çoktan ayrıldık.
Hayır, hayır! Söyleme bu uğursuz kelimeyi. Bir kere daha yıkma beni. Nefret ettirme beni kendimden. Kötü günler çok uzaklarda kaldı. Dünyanın en güzel günleri bizi bekliyor. Bırak da günahlarımı affettireyim sana.
Ne olursun böyle konuşma. Biz ayrıldık Kemal. Yalvarırım bırak beni.
Yeter! Kes artık bu konuşmaları! Duymak istemiyorum bu ayrılık kelimesini. Suçluluğumun cezasını bana bu kadar ağır ödetme. Ameliyat paramı bulmak için ne büyük fedakarlıklar yaptığını biliyorum.
Sus! Sus! Ne olursun sus!
Ameliyat parasını bulmak için benim kendimi sattığımı da biliyor musun? Ben artık senin tanıdığın o örgülü saçlı, masum, temiz kız değilim. Ben kirlendim artık. Kara bir leke var üzerimde. Sen bunu unutabilir misin? Ben unutsam bile sen unutabilir misin?
Hayır, olamaz, hayır!
Ben artık senin tanıdığın o örgülü saçlı, masum, temiz kız değilim. Ben kirlendim artık. Kara bir leke var üzerimde. Sen bunu unutabilir misin? Ben unutsam bile sen unutabilir misin? Ben kirlendim artık. Kara bir leke var üzerimde. Ben kirlendim artık. Kara bir leke var üzerimde. Kemal! Kemal'im! Canım! Bir tane! Her şeyimsin sen benim. Seni seviyorum. Sana aşığım. Senin için canımı veririm.
Ben de seni seviyorum. Ben de sana aşığım.
Kendini benim hayatımı kurtarmak için feda etmiştin. Şimdi bu hayatı sana geri veriyorum. Yaptıklarının bedelini ödedim. Artık sen tertemizsin. Tertemiz.